Aynada gördüm bugün, savaşmaya hazır bir yüz, düştüm ama kalkmasını öğrendim. Bu bir ömür sürdü, her yapamazsın dediğinde inancım büyüdü sessizce. Artık zincirlerim değil, kanatlarım var sırtımda. Koptu ipler artık, kanat açıyorum gökte. Her anım bir armağan, kendime geliyorum yavaşça. Yeniden seviyorum, önce kendimi elbette. Bu özgürlük şarkısı söylüyorum gürültüyle. Adımlarım sağlam artık, yere basıyor her biri. Geçmiş yaralar değil, öğretmen oldu bana. Tuzağa düşmüştüm o karanlık labirentlerde, ama çıktım ışığa, kendimi buldum sonunda. Koptu o ipler artık, kanat açıyorum gökte. Her anım bir armağan, kendime geliyorum yavaşça. Yeniden seviyorum, önce kendimi elbette. Bu özgürlük şarkısı söylüyorum gürültüyle. Bir nefes al derin, hayat dolsun içine. O eski karanlık günler geride kaldı. Artık bağımlısı değil, kendi hayatımın sahibiyim. Kendi ışığın ol, parla karanlıkta. İpleri kestim ben, kanatlarım var benim. Özgürüm, mutluyum, kendimleyim. Hayatı seviyorum, kendimi seviyorum. Artık nefes alıyorum, kendim için yoluma yürüyorum. Kendim için ışığım oluyorum, kendim için, kendim için ışığım oluyorum, kendim için, kendim için, kendim için, kendim için ışığım oluyorum, kendim için, kendim için.